Değerli arkadaşlar, Küçük Çiftlik'ten herkese sevgi ve mutluluklar diliyorum. Ee, bugün ilkbahara girdiğimiz... E, ne yapıyorsun sen? Niye bağırıyorsun? Neden? Evet, ilkbahara girdiğimiz bugünlerde e, hava şartları bazen yağmurlu, bazen açık oluyor, bazen parçalı bulutlu. Ağzını kapatacağım senin. <laughs> Söz. Ee, biz de böyle... Heh. Ben susayım. Ee, oğlağımız konuşmak istiyor. Evet. <laughs> Hadi sen konuş. Konuş bakayım. Evet, oğlağımız benim konuşmama pek müsaade etmedi. Biz de Maviş'i getirdik yanımıza. Maviş'le sohbet edeceğiz. Evet, e, otların yavaş yavaş filizlendiği, e, çayırların yeşerdiği e, günlere girmek üzereyiz. Yani bizim Doğu Anadolu bölgesinden bahsediyorum. Batı'da daha çok e, erken otlar çıkıyor. Tabii bölge bölge e, yer yer değişiyor bu. Bizim buralarda yavaş yavaş otlar filizlenmeye başladı. E, artık bundan sonra e, oğlaklarımız da e, otlamak için e, meraya çıkacak, yaylaya yayılacaklar. E, bu arada e, çeşitli e, faydalı olduğuna inandığım videolar e, hazırlamaya çalışıyorum, başladım. Peynir nasıl pastörize edilir? Salamura peyniri e, nasıl tuzu alınıp kahvaltıya hazırlanır gibi. E, İnternette, e, çoğu sitelerde peynir nasıl mayalanır? E, çeşitli videolar var. Ben de e, peynir nasıl mayalanır, en güzel şekilde nasıl mayalanır e, adlı bir video hazırlayacağım, çekeceğim. E, ama biz Maviş'i, hava biraz soğuk herhalde, üşüdü. Maviş'imizi yerine bırakalım, sohbetimize tekrar devam edelim.
Evet arkadaşlar, e, oğlaklarımız yanımızda durmadı. E, e, oğlaklarla birlikte çekim yapmak istemiştim. Pek e, haz duymadılar. Onları yerlerine bıraktım. Hava da biraz serin. Şimdi arkadaşlar e, peynirin yapılıp e, sofralarımıza gelene kadar ki olan süreçte neler yapılabilir? Daha iyi nasıl olabilir? Bununla ilgili e, bilgi alışverişinde bulunmak istiyorum. Sütün sağılmasından peynirin kahvaltı soframıza gelene kadar ki olan süreç, hatta biraz daha geriye gidelim. Hayvanların beslenmesi. Bir sütün, süt ürününün ne kadar kaliteli, ne kadar sağlıklı, ne kadar lezzetli olması ilk öncelikle hayvanın sağlığı ve hayvanın beslenmesiyle alakalı olduğunu belirtmek istiyorum. En, bunun en güzel olanı e, hayvanların doğada, merada otlamaları, beslenmeleri, doğanın sunmuş olduğu e, çeşitli vitaminleri, proteinleri almaları bizim soframıza peynirin e, gelmesine ve lezzet vermesine e, en, en büyük etken olarak e, hayvanın beslenmesi diyebiliriz. E, biz keçi besliyoruz. Şimdi keçi koyun veya inek bir başka e, hayvan gibi değil. Keçiler gerçekten çok temiz ve hijyen hayvanlardır. Yani e, keçiler e, merada otlarken e, bir koyun gibi, inek gibi e, merayı e, silip süpürerek otlamazlar. Keçiler ot seçerler. Keçiler asla ama asla e, kirli olan yerde su içmezler. Keçinin içtiği sular tertemiz, siz de içebilirsiniz. Keçinin su içtiği yerde siz de içebilirsiniz. Çünkü keçi seçer. Keçi ot seçer, her otu yemez. Yediği otu da bir, bir parça e, koparır ve diğerine geçer. E, dediğim gibi e, doğadaki protein e, değeri, e, vitaminleri çok fazla olan otları seçer, bilir. Onları yer. Yani e, keçiler diğer hayvanlara göre çok daha temiz, çok daha sağlıklı otları bulur ve onları yerler. Yani e, bir süt ürününün ne kadar lezzetli olması dediğim gibi hayvanların beslenmesiyle alakalıdır.
E, hayvanlarımız doğada, merada güzel beslendiler, e, gıdalarını aldılar. Tabii e, bunları aldıkları e, besinleri e, çeşitli e, yerlere harcıyorlar. İşte enerjileri için, ısınmaları için, e, yazın kendilerini soğutmaları için, e, organları için, eğer gebeyle, gebelerlerse e, yavruları için e, ve yavrularını e, emzirmek için, süt için harcarlar. Zaten doğada şöyle bir şey vardır. Hiçbir hayvan insan için bir ürün vermez. Yani tavuk yumurta vermez, inek, keçi, koyun süt vermez. Ee, ne bileyim yani düşünün arı bal vermez. Bunlar ürünlerini kendileri için e, hazırlarlar. Yani tavuk yumurtayı ne için yapar? Civciv çıkartmak için yapar. Yani e, bizler yiyelim diye yapmaz. İnek, keçi, koyun süt ne için verirler? Yavrularını emzirmek için verirler. Doğanın kanunu bu aslında. Biz e, hayvanların ihtiyacı olan şeyleri bizler e, alıyoruz insan olarak. Yani bunu da böyle bilmek lazım. Arı e, biz, biz bal yiyelim diye bal yapmaz. Arı yavrularına bal yedirmek için ve kışın e, kendi ihtiyaçlarını karşılamak için bal verir. E biz ne yapıyoruz? Balı alıyoruz, e, şekeri, şerbeti veriyoruz, arıyı kandırıyoruz. E, böyle kısa bir dipnot olarak geçeyim bunu dedim. Evet, e, biz keçilerimizi doğada, merada otlatıyoruz. Sağımdan, sütün temiz sağılmasından e, tutun da e, süzmesine kadar, e, peynir yaparken ısı derecesinin tam olmasına kadar, e, bekleme süresine kadar, e, tuzlayıp e, salamura haline getirip e, bidonlara basmaya kadar, e, bu peynirin mayalanma sürecini beklemeye kadar, sofraya getirirken peyniri e, servis etmeye kadar birçok e, yapmamız gereken şeyler var aslında. Yani e, biz sütü sağdık, peyniri yaptık, e, sal, tuzladık, salamura yaptık, yedik şeklinde olmuyor. Yani bunların en güzelini, en iyisini yapmak lazım. Gerektiği gibi yapmak lazım. Ben e, ilerleyen günlerde, önümüzdeki günlerde e, peyniri nasıl mayalayabiliriz? Yani peynir mayalandıktan sonra, e, süzdükten sonra nasıl e, kaşar kalıbı gibi olur? Nasıl o kıvama gelir? Onunla ilgili bazı tüyolar vereceğim sizlere. Ben e, dün biraz süt sağdım. E, tabii şu anda tam süt sağma e, zamanı değil. Çünkü malum yeni doğumlar oldu. Oğlaklar e, süt emiyorlar. E, fazla olan sütü e, sağdım. Dün e, peynir yaptım. Süzeye koydum, süzdüm. Şimdi onu sizlere göstereceğim. Peynir e, nasıl e, tutmuş. E, daha ilerleyen günlerde sağımdan e, mayalamaya kadar, e, süzmeye kadar, tuzlayıp e, bidonlara koymaya kadar e, olan süreci ben e, videoyla, görsellerle sizlere e, anlatmaya, göstermeye çalışacağım. Umarım e, bu çektiğim videolar, bu hazırladığım videolar sizler için faydalı olmuş olabilir. Sizler için e, faydalı bir e, emek e, sarf etmiş e, olabilirim inşallah. Şimdi e, isterseniz gidelim. Dün e, sağıp e, mayaladığım, e, süzdüğüm, artık e, tuzlanma e, seviyesine gelen peynirimizi göstereyim sizlere. Buyurun beraber gidelim. Evet arkadaşlar, e, bu peyniri ben dün mayaladım, süzdüm. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Görüyorsunuz, bildiğiniz kaşar gibi olmuş. Bakın, görüyor musunuz? Bakın kıvamı gördünüz. Hani bizim bir hemşerimiz vardı derdi diye anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Peyniri görüyorsunuz. Bakın şöyle mermere bırakayım. Duydunuz ses herhalde. Mermeri kıracak neredeyse. Evet. Bakın arkadaşlar, bir dilim de keseyim böyle. Görüyorsunuz. Peynirin kıvamını. Kaşar gibi.
Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi ilerleyen günlerde e, peyniri en iyi şekilde nasıl mayalarız adlı bir video hazırlayacağım. Sizlerle paylaşacağım. E, tabii e, bu gibi videoların e, devam etmesi için abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz. E, bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle. Esen kalın, dostça kalın, hoş kalın. Bütün çoban arkadaşlara sağlık, mutluluk, huzur, e, güzel güneşli yaylımlar diliyorum. E, bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.